Gelecek hafta bir doktor gelsin. Belki ihtiyaç olur. Uçakta bazen doktor olmuyor. Adam kalpten gidiyor. <laughs> Eksik. Önce koruyucu hekimlik. Aşama. Sonra ilaçla tedavi. Sonra organı keserek canı kurtarma. Kastettiğim buydu. Tamam. Allah diyor ki seni cehennemden kurtarmak için çok korumaya çalıştım, olmadı. Şimdi organını kesebilir miyim diyor Allah. Yanmaktan iyidir. Böyle bir şey. Haftaya inşallah. Ah Yunus'un kavmi bela gelirken tövbe etti, Allah püskürttü. Bela kapımızda, iyi dua edin, iyi tövbe edin. Allah'ın vazgeçemem diyeceği bir kalite kul olun. Türkiye mi dediniz? Alemden Rab olarak Türkiye benim için çok önemli. Allah bunu desin bize inşallah. Ey alemden Rabbi kurban oldum. De ki Türkiye'ye. Cümle alemden geçerim, sizden geçemem. İnşallah. 5 milyon göçmene bakıyoruz. Allah bizden geçmez inşallah. Yedirmez bizi inşallah. Affeder inşallah. Eksikleri tamamlar inşallah. Kirimizi bahar yağmurlarıyla yıkar gibi tövbeyle yıkar inşallah. Şu 5 büyük bela gelmeden toparlanın ey muhacir cemaati diye bir konuşma yapmış Peygamberimiz. Haftaya inşallah cümle hayırların celbi, şerlerin def'i için. Afrin'deki Mehmetçiklerin hayır ve hak üzere başarısı için. Ehem mühim sırasına göre önemli dünya Müslüman dertlerinin tatlıya bağlanması için. Şu yaptığım sohbetin önce bana ok gibi işlemesi, sonra zıpkın gibi saplanması, taşıdığınız insanların da etkilenmesi ve Allah yoluna evet demesi için. Bir bahar mevsimine girdik. Mart ayı bahar değil ama ne yapalım? Billur gibi yağmurlarla toprağımızın, göl, göle, dere ve ırmaklarımızın coşması, zararsız bir güzel bir debisi rezimi düzenli hale kavuşması için. Yüreklerimize ilahi aşkın, Habibinin, kutsalların, dostların aşkın yağması için, Allah rızası için. Bu camiyi bize trilyonlar harcayarak hediye ettiler. Çevre düzenlemesi çok güzel. Bahçeden çıktığınız zaman otoban ayağınızın altında, sol tarafı mini bir orman gibi maşallah. Altında park, duş alacağınız yerler, yiyeceğiniz yerler, içeceğiniz yerler, sıcak soğuk, 24 saat su, güvenlik, ne güzel. Bakın şu havaya, <sighs> İç açıcı bir ortam. Bu caminin fikir babasına dua etmezsem ben nankör adam tüccar olurum. Kim bu camiyi fikir olarak kim doğurdu? Kim planladı, projelendirdi? Kim finansal destek sağladı? Kim organize etti? Kim bu son rötuşu verdi, alttan ısıttı? Yaşıyorsa Allah'ın en gözde, en yiğit Müslüman onu. Allah rızası için El Fatiha!